Değerli dostlar, evveli e, fasulye dönemi oluyordu. Pamuk dönemi oluyordu benim gençlik yıllarımda.
Evet.
Ak fasulye, e, şey, ala fasulye, ala barbun çok edilirdi. Tabii biz o zamanları icarcıydık. E, tarlalar icarlardık. Onu ederdik. Şimdi e, hani anam kulaklar çınlayası. Vallahi beş kile mi etmiş e, ala fasulyenin tohumluk deyi.
Ayırmış.
Orada arkamızda bizim eski ev var. Onun içindeydi. Başımdan geçen olay bu. Şimdi ben iki yıl pamuğa gittim. E, Çamurköy taraflarına. Şimdi o zaman genciz tabii, tama ediyoruz. İki sene pamuğa gittim. O oradaki e, o pamuk tarla sahipleri, patronlar beni gerçekten çok severdi. Ben akşamları kalırdım, keten boşaldırdım, traktörü sürerdim. Beni tarlada hiç çalıştırmazlardı. Hı. Ancak e, traktörü sürerdim, keten toplardım, keten boşaldırdım. Günlük bana yüz kilo yazarlardı. Ya e, gözü dönmeyesice babam yalan attı bana. Nacap yalan attı. Ben dedim ki baba e, hani pamuğun parasını aldığında dedim. Ola bana dedim hani bir takım elbisecik diktiriver dedim. Bana o yeter dedim. Sonu senin olsun dedim. Ola bir sene geçti yok bizim takım elbise. İki sene geçti yok. Babama dedim baba bizim terzi mi öldü benim ceket mi kayboldu acaba dedim. Babamla gene ses seda yok. Ola şimdi Cenab-ı Allah beni de acık muzuru yaratmış ha. Bir şeytanlık aklıma geldi. Arkada ala fasulye var. O zaman Hacı Hasan rahmetlik sağ. Hiç durmadan fasulye topluyor. Ola öyle azıcık böldüm. Onu bir götürdüm sattım şimdi. Ben satarsam babam gile deyiverecek.
<laughs> Köyde bir, köyde bir iki tane bakkal vardı.
Kendim satmağın. Evet, Hacı Hasan toplar fasulye bir o alıyor. Şimdi ola bunu kime sattırın? Ola bizim Kara Murat'ı yakaladım. Ee, Kara Murat, ola Murat abi dedim. Bunu Hacı Hasan'a satıver dedim. Şimdi Murat abim de e, tabii yedi buçuk tuttuysa fasulye beş lirasını oraya saate kıstırıyor, iki buçuğunu bana veriyor.
Her yerde hile var. <laughs>
Şimdi hilenin olmayacağı yer mi var? Ben de saf gibi davranıyorum, görüyorum ama bir şey de diyemem. Yarın bir daha sattıracağım.
Babama diyecek. Babama diyecekti.
Değil, bir daha sattıracağım. Bir şey desem artık bir de gelip deyiversen her zaten bizi kökten götürecek. Öldürecek odunla. Oradan neyse ben ya bir sattım, iki sefer sattım, üç sefer sattım diyerken ola çuvalın dibinde o kadar bir şey kaldı. Ola bundan bir şey olmaz dedim. Hepsini omuzumda bir gittim. Hepsini Hacı Hasan'a verdirdim. Fasulye sattık. Evde fasulye kalmadı. Şimdi Para var. O gün de eve gelmedim, evde yatmayın. Çünkü duyarlarsa babam zaten bir enselerse ben Allah'a yalvar gayrı. <laughs> Fasulye gitti. Orada.
Tohumluk gitti ya.
Ha.
Fasulye gitti, tohumluk gitti.
To- tohumluk gitti.
Seni yakacak bir şey yok.
Tohumluk gitti. Bir arkadaşımın evinde yattık. Sabah alacağım. Motora bindik. Çalcı'ya doğru gidecektik. Bir baktım. Babam motorun üstündeydim. Ben dedim, belediye binasını merdivenin altından bir tüydü önüme. Bir baktım babam motorun üstünden bir fıydırladım. Fıydırladım gibi avdanı buldum ben.
Bu bak söyledim arkandan. <laughs>
Dur o arkamdan babam sundu ama tutamadı. Ali Yıldız'ın Ahmet önümden geldi. Ahmet öyle çekedi bir tuttu. Ahmet görüşürüz seninle deyiverdim. Kollarım arkaya bir şey dedim. Çeket kalıverdi. Ahmet istese ben tutacaktım ama babam beni öldürecek bir kere. Avdan da aldım soluğu. Babam da arkamdan geliyor. Dövmeyeceksin oğlum. Fasulyeyi nereye verdin? Yemin et dövmeyeceğine dedim. Pek yeminine de güvenmem ama gene de yemin et diye.
Ya diyecek başka bir şey yok.
Ha. Fasulyeyi nereye ettin dedi. Vallahi Hacı Hasan'ın orada hepsi dedim ben. Ora verdim dedim. Parayı ne ettin? Vallahi takım elbiseye yetmedi dedim. Yedik.
<laughs> Karısını Kara Murat al diyemedin mi?
Onu diyemedim gayrı. Oradan gittiler ınnanı e, aldılar geri para verdiler de aldılar.
He.
Anam üç gün uğraştı. E, hani ayıtlayacaksın diye fasulyeyi bilmem anam biliyor.
İ İyisini ayıtlar.
Daha kör şeydencik çarpsın deyip deyip e, e, ivitler. Ama benim umurumda değil. Çünkü benim tamam var. Takım elbisedeydi. Onu da rüyamızda gördük. E, ömrü billah da olmadı. E, takım elbise giymeye de şimdi pek e, hoşlanmam. E, tabii zaten çocuklar çıkınca. Velhasıl kelam en iyi başımdan geçen olay bu.